Çok sevgili çalışma ve yol arkadaşlarım. Efendim, bugün burada büyük bir gurur ve heyecanla sizlerle birlikteyim. Çünkü şirketimiz geçtiğimiz yıl elde ettiğimiz yüzde seksen beşlik başarı oranını bu yıl tam yüzde doksan beşe yükselterek Great Place to Work sertifikasını ikinci kez almaya hak kazanmış bulunmakta ve bu büyük bir başarı ve hepinizin gerçekten bu başarıya katkıda bulunduğunuz için sizlere inanılmaz minnettarım. Ee, aslında bu sertifika şirketimizin çalışan odaklı bir kültürü benimsediğini ve çalışanlarımızın memnuniyetini en üst düzeyde tutmak için sürekli çaba sarf ettiğimizi gösteriyor. Ee, sizlerin katkıları iş yerimizi daha da güçlü, destekleyici ve e, motive edici bir ortam haline getiriyor. İş yaşam dengesini desteklemek, gelişim fırsatları sunmak ve e, adaletli bir çalışma ortamı sağlamak gibi değerlere verdiğimiz önem aslında bu sertifikayı almamızı sağlayan faktörler oldu. Bu başarı sadece bir sertifika almakla sınırlı değil esasında. Yani bu bizim çalışma hayatımızı daha da iyi hale getirme misyonumuza olan bağlılığımızı ve kararlılığımızı gösteriyor diyebilirim. Birlikte çalışarak kaliteli bir iş yeri oluşturmayı başardık ve bu da bize rekabette e, elbette ki öne çıkma avantajı sağlıyor. Bu nedenle de bugün e, sizlere gerçekten kalpten teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Çünkü sizler bu şirketin en değerli varlıklarısınız. Sizlerin motivasyonu, çalışma azmi ve tabii ki de işinize olan tutkunuz bizi her zaman daha da ileri taşıyor. Sizlerin katılımı ve desteği olmadan da bu başarıya kesinlikle ulaşamazdık diye düşünüyorum. Bu sertifika aynı zamanda bizim için bir dönüm noktasıdır. Ancak bu başarıyı sürdürmek ve daha da ileriye taşımak için tabii ki de çalışmaya devam etmemiz gerekiyor biliyorsunuz ki. Sizlerin geri bildirimleri ve önerileri şirketimizi daha da güçlendirecek ve elbette ki büyütecektir diye düşünüyorum bu noktada. Son olarak hepinizi tebrik ediyorum ve bu sertifikayı almamızda katkısı olan herkese de çok teşekkür etmek istiyorum. Sizlerle gerçekten gurur duyuyorum ve birlikte daha büyük başarılara imza atacağımıza kalpten, kalpten, kalpten inanıyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Çok sevgiler.